Selamlar arkadaşlar. Bugün Eyüp B AYT Soru Bankası'ndan çok güzel bir eşitsizlik sorusu çözeceğiz. Gerçekten çok güzel bakışlar var soruda ve size bayağı bir şey katacağını düşünüyorum bu sorunun. Şimdi bir sorumuza bakalım. Bir kere yani sınavda evet eşitsizliklerden soru çıktığı zaman genellikle tablo bilginizi ölçüyor ama bu gerçekten sert bir soru. Onu söyleyeyim. Yani muhakkak zaten bu soruları ilk önce durdurup kendiniz deneyin. Çözemezseniz videonun devamını izleyin. Ya da çözerseniz de izleyin. Yani farklı bir bakış vardır muhakkak. Belki siz farklı bir şekilde çözmüşsünüzdür muhakkak, yani olabilir. Şimdi bir kere sorumuza bakalım. Diyor ki f bir parabol. Diyor ki her x reel sayısı için fx artı mutlak x buna eşit. Şimdi bir kere ilk bilgiyi kullanalım. Şu mutlak x'i karşıya atarsak eksi mutlak x'ten küçük olacakmış. Bir kere hemen hatırlayalım. Mutlak değer x'in grafiği şu şekildeydi. Ben bunun eksilisini alırsam ne şekilde olacak arkadaşlar? Şu şekilde olacak. Aşağıya doğru simetriğini aldım x'e göre. Bu eksi mutlak değer x. Burada bir problem yok. Demek ki fx bir parabolse arkadaşlar bakın mesela şu şekilde olamaz. Şöyle çizeyim. Şöyle olamaz çünkü bakın buralarda grafiğin üstüne çıkmış oldu. Aynı şekilde şu şekilde de olamaz. O zaman bunları silersek ne şekilde olabilir arkadaşlar? Bakın şu şekilde olabilir. Olay budur. Ya da örnek veriyorum birazcık daha aşağıda. Mesela bu şekilde de olabilir. Yani sonuç itibariyle şöyle bir şey çizelim. Biz eşitlik olduğu için bir yerde değmek zorunda. Bakın şu da olamaz. Böyle bir şey de olamaz. Yoksa burası eşit olmazdı. Yani sadece küçük olurdu. Eşitlik olmazdı demek istiyorum. Yani şöyle bir parabol, şöyle bir parabol çiziyorum şimdilik. Peki. Şimdi o zaman bu parabolle ilgili ne söyleyebiliriz? Bir kere bunun diskriminantı kesinlikle sıfırdan küçük. Onları da şuraya yazalım. Diskriminant sıfırdan küçük. Kolları aşağıya doğru. C'si de sıfırdan küçük çünkü x'e sıfır verdiğimizde bakın burada bir yerde kesiyor. Şimdi buraya kadar tamam. Şimdi ikinci kısma geldik. Bir kere a sıfırdan küçükse bakın sorunun ilk kısmındaki şu ifade eksi a, burası artık artı bir sayı. Ya mutlak değer x'e artı örnek veriyorum 3 gibi bir şey eklersek bakın bunun bir kökü yok. Yani soruyu çözerken bunu göz önünde bulunduracağız arkadaşlar. Şurası kesinlikle gitti. Bunun bir kökü yok. Diğerini paranteze alıyorum. C parantezinde x eksi 1. Fx bakın f'in de bir kökü yok. Ona dikkat edin. Ama ne verirsek verin negatif. O yüzden başına eksi koyuyorum. Fx'in alacağı değerleri temsil etmek için. C'nin de eksi olduğunu temsil etmek için C'nin üstüne hemen bir işaret koydum. Burası da gitti. Burası da ax eksi c büyük eşittir sıfırmış. Şimdi işaretlere bakalım. Bu eksiler birbirini götürdü. Şimdi tablo yapacağım. Bir tane köküm 1. 1'e eşitlik var arkadaşlar. Bir tanesi de c bölü a. C bölü a'ya eşitlik yok. Ama bakın c bölü a da bunları birbirine bölersek ikisi de eksi olduğu için bunların da pozitif olduğunu biliyoruz biz. O halde şöyle yapalım. Şimdi c bölü a 1 olabilir tablo.
Burada da eşit, burada yok. Ya da 1'e C bölü A olabilir. Değil mi? Çünkü C bölü A mı büyük, 1 mi büyük bilmiyoruz. Yine eşitliği koyalım. Buna da koymayalım. Şimdi işarete baktığımda bakın yukarının işareti artı. Aşağıda A'dan ötürü bir tane eksi var. Demek ki eksiyle başlıyorum. Artı, eksi. Yine eksi, artı, eksi. Şimdi bakın iki tane çözüm kümemi buldum ben ama bana diyor ki soru bu boş kümedir diyor. Bunun boş küme şu an boş küme değil. Bakın burada sayılar var. Bunun boş küme olması için ne olması gerekiyor arkadaşlar? İşte buradaki yorum çok güzel gerçekten. Bunların birbirine eşit olması lazım. Mesela şöyle düşünün. Ben böyle bir işaret yaptım. Artı artı olabilir ya da bir tek katlı kök olabilir. Eksi artı olabilir. Artı eksi fark etmez. Bakın bunun çözüm kümesine hiçbir şekilde bir ne olmaz? Dahil edilmez arkadaşlar. İşte buradaki bakış tam olarak bu. Şimdi öncüllere bakalım. Yani A ile C birbirine eşit, bir kere onu yazalım. A ile C birbirine eşit. Bunu da yazıp bu bilgiyi de ne yapalım? Hemen cebe atalım. Bir kere birinci öncül kesinlikle yanlış arkadaşlar. Doğruyu bırakın, yanlış bu. Yani 1'i eleyebiliriz. Peki ikinciye baktığımızda A ve C eşit ve B'den büyük ise demiş. Bakın A ile C eşit ve büyüktür B. Atıyorum. Eksi 1, eksi 1, bu da eksi 2 olsun. Bu da negatif olsa diyor. Bu eşitlik sağlanır mı diyor. Burası ne yapıyor? Eksi 3 yani artı 3 diye çıktı. Bu da eksi 1 ile eksi 2 yani bunlar da 1 ve 2 diye çıkacağı için bu eşitlik sağlanacak. İkinci kısma geldiğimde de şu bilgiyi kullanıyorum. Bakın en başta bulduğum bilgiyi b kare eksi 4ac'nin sıfırdan küçük olduğunu biliyorum. A ile C zaten eşitti. Bakın karşıya attığımda 4ac gelecek. A ile C eşit olduğu için böyle yazdım. Karekökün içine alırsam bakın iki tane mutlak değer A çıktı. Ve mutlak değer A da pozitif olduğu için mutlak değer B bölü mutlak değer A da 2'den küçük çıktı. Yani bu da doğruymuş. Sorumuzun da cevabı E şıkkı oluyormuş arkadaşlar. Bence bayağı güzel bakışlar vardı soruda. Eğer bu soruyu çözdüyseniz gerçekten eşitsizliklerde belli bir noktaya gelmişsinizdir diye düşünüyorum. Çalışmalarınızda hepinize başarılar diyorum arkadaşlar. Bir sonraki soruda görüşmek üzere. Hoşça kalın.